Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Çok su içmenin faydaları nelerdir? Su, vücudumuzdaki toksinlerin idrar ve ter yoluyla atılmasını sağlar. Organların düzenli çalışmasına yardımcı olarak metabolizmayı hızlandırır. Özellikle böbreklerin temizlenmesinde ve taş oluşumunun önlenmesinde kritik rol oynar. Yeterli su tüketimi, cildin nem dengesini koruyarak kuruluğu ve kırışıklıkları önler. Cilt hücrelerini yenileyerek daha parlak ve canlı bir görünüm sağlar. Sivilce ve egzama gibi cilt problemlerinin azalmasına yardımcı olur. Susuz kalmak halsizlik ve konsantrasyon kaybına neden olabilir. Düzenli su içmek, kan akışını hızlandırarak enerji seviyelerini yükseltir. Özellikle spor yapanlar için performansı artırıcı etki gösterir. Su, besinlerin sindirilmesine ve bağırsak hareketlerinin düzenlenmesine yardımcı olur. Kabızlık gibi sindirim problemlerinin önüne geçerek rahatlatıcı bir etki sağlar. Mide asidini dengeleyerek hazımsızlık ve şişkinliği azaltır. Susuzluk, baş ağrısı ve migreni tetikleyebilir. Yeterli su tüketimi, beyin fonksiyonlarını iyileştirerek odaklanmayı artırır. Unutkanlık ve zihin bulanıklığını azaltmada etkilidir. Su, metabolizmayı hızlandırarak yağ yakımını destekler. Yemeklerden önce içilen su, tokluk hissi vererek aşırı yemeyi engeller. Kalorisiz olması sayesinde diyet yapanlar için ideal bir seçenektir. Teşekkür ederiz.